Solu alıyorum abi. Aşağıdan gireceğim.
Çatıyı alabileceğiz mi acaba? Yo, alırız çatıyı.
Yo.
Çatıyı alırız alırız. Alamaz mıyız?
Otur.
Alırız.
Aldık aldık.
Aldık aldık aldık. Allah, adam silah buldu.
Ya adam var.
Ben aşağı indim. Geçmiş olsun.
Tamam ben bunu vurdum abi.
Ay, burada var.
Bir bayram.
Bana bir silah lazım. Bana bir silah lazım.
Kanka, kanka odayım iki var.
Var mı da adam burada?
Var var abi. Aa üstte lan.
Burada yok ya. Yok.
Abi şey var ya şu top. Top olma yeri. Üst.
Orada mı?
Tamam onu pa patlattım aynen.
Ay oy yakın var.
Nerede nerede?
Şu önümüzde sağ duvar.
Bayıldı abi, bayıldı bayıldı.
Adam nefes.
Bayılmış bayılmış.
Bayıldı.
Nefes.
Nereden vurdun lan? Soldan mı?
Sağdan vurdum sağdan.
Helal.
Gel Joseph.
Joseph'in bir an aklı gitti de.
Thank you.
Vallahi billahi <laughs> mouse'u fırlatıyordum.
Tamam tamam Joseph, korkma korkma, bitti.
Aynen öyle Joseph Bey.
<laughs>
Şurada şurada şu duvarın arkasında.
Watch out!
Ha gördüm, iki kişi.
Bakın bekle.
Ha, bomba attım dur sana sekme. Görebiliyor musun Akın abi solda?
Yok göremiyorum, duvardalar. Aa vuruyorlar bunları.
Bayım birini.
Kanka önümde. Bir baygın.
İçeride abi gel.
Akın aldın.
Hayır hayır.
Baygın.
Tamam.
Gel gel Murat abi. Gel bana gel.
Var mı başka acaba?
Yok kanka yok ikiydi.
Burada yok, orta var abi.
Oh, ver şu M G'yi bakayım.
Sen M G'si alalım kanka ya.
Baygın.
Helalsin Joseph.
Joseph.
Yusuf.
Helal Joseph.
<laughs>
<laughs> O da baygın.
Yine derinden bombamı sağda batırdım ha.
Marked a location.
Görüyorsun değil mi bak?
Girdim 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 dur.
Dışarıda abi dışarıda.
Tamam.
Kaçıyor abi geri doğru bak.
Kaçma ulan kaçma.
Marked a location.
Helal. Bu kadar basit.
Oo, vampir seti var.
Ve bu kadar.
Anam. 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 Gitme koş. Anam M K avuk e, Groza.
Ne? <laughs> A V M yok mu ya?
<laughs> Kanka Groza ister misin?
Yok, M G var.
Ha.
M yirmi dört
Murat'ı alayım mi?
I got
Al al.
<laughs>
supplies.
Murat abi al Groza'yı sen seversin.
Al.
şu evdeydi.
Watch out!
Aa çatıda.
Aldın abi onu. Benim olduğum yerden gözüküyor.
Çatıda. Dur gireyim de içeri. İçeri gireceğim ya direkt.
Akın abi topla onu düşürmeye çalıştım.
Bekle ben düşüreceğim şimdi abi.
Bence bu beni vuracak ha.
Evet abi bence de hissettim onu.
Yok abi.
Ha, o adamı rahat bırakmıyorsunuz ki oğlum.
<laughs> Düşür.
<laughs> Adam oradan <laughs> oraya uçup duruyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Topu attım adam geri geldi.
Bir oraya, bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Hak etti ya.
Anam nasıl korkuttuysa. <laughs>
<laughs> Aa yedi oldu.
Hak etti adam.
Buggy geldi.
Ah lay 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 lay. Wow wow. Akın abi biri içeri girdi ha.
Aynen aynen.
İçeri oynuyorum o zaman ben.
Akın abi destek var mı abi?
Gel gel.
Dur bakayım onlar bizi görünce.
Önümde biri. Hepsi önümde.
M G'yi bıraktım Akın abi.
Evet evet. Groza aldım.
Ay üç tek çıkmış. Bakta. Safety.
Çatıda mı?
Aha.
Biri baygın.
Murat abi tutuyorum abi, dikkat et.
Atladı. Bu da baygın. Lan bırak lan şunu. İçeride kanka, içeride. Temiz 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 temiz.
Gerek yok ya. Bu ne ya? bir vs dört.
<laughs> Yok lan, bir vs üç attım ben.
Helal be. Helal be.
Burada?
Allah.
Abi batırdım ha.
Bir dakika, burada var. Ah, bot. Ah.
Böyle
Ad adam düştü lan gökten.
dilenci değilim ama şey var mı?
Kalabalık.
Baygın.
Sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Hadi rahat ol. Bey kafa atın, kafa balkonlu. Kapıyı kır Diewro.
Joseph böyle kapatmasın. <laughs>
Abi sen gibi kaldı.
Kır kapıları Diewro, kapıyı kır. Balkon kapısını kır.
Ah be.
Benim abi.
Kanka önümüzde.
Yok Akın abi. Yerim bayağı sıkıntı. İçeri geçtim abi.
Ay atamadım lan.
<laughs> Joseph toz oldu lan.
Abi
Yusuf geçmiş olsun kardeşim.
<laughs>
ölmemiştim, tam öldürdün abi.
Akın abi sağın geldi. Candayım ha.
O, o baygın, o baygın.
Altta biri. Gel abi gel. Dur oynayacak.
Giremedim. Baygını var ama. Oynar mı bilmiyorum. Oynadı. Soldan oynadı. Beyler tepelerine inmediniz mi? Diewro üstteyim, gelebilirsen yerim çok iyi.
Geliyoruz abi.
Tamam.
Geliyoruz kanka, geliyoruz.
Gelsene buraya. Gel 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 gel. Şuraya göstermeden.
Bomba atacaklar ama ya.
There are enemies nearby.
Ya buraya atmazlar bence ya. Kaldırdı ha. E şimdi oynayacaklar. <laughs> Geldi geldi. Ah ulan be. Aha. At yumruğu at.
Hadi.
At at at.
Dur geliyorum aşağı, bekle.
Onu atmayacaktın kardeşim.
Joseph hazır mısın?
Kanka biz de tam çatıya atlıyoruz ama.
Abi sen rahat ol. Bir dışarı çıktı.
Balkonunda mısın Murat sen?
Evet kanka merdivendeyim şu an.
Abi şu mavide adam var, onu bayacağım ben, dur. Senin altında hemen. Dışarıda. Sen beni pencereden vurursun abi adamı.
Aha senin pencereyi görüyorum ben, sıkıntı yok.
Geldi senin alt katın. Bakın abi.
Bomba çekti. Joseph buradan çıkartma adamı, sıkıntı yok. Sende ne silah var Joseph?
Buz ya buz.
Ha. Helal.
Altın baygın.
Kanka bir kişi patlatacağım, bekle.
Murat vuramıyor musun oradan?
Patlattım birini.
Abi bu da bu da bu da. Dur abi dur. Bir dakika blok var
Gir
Gel gel
benim.
kanka, gir gir gir.
gel gel gel.
Can az.
Girin girin girin.
Gir can az gir. Bırak
Yat lan aşağı.
Yarın abi.
bırak bırak şey yap. Emoji yap. Emoji bırak loot'u, bırak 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 bırak.
Tamam.
Yemin ediyorum var ya.
Yalnız Diewro öldü.
<laughs> Hayır.
Harbiden. Düello ölüyor, haberi
<laughs>
Hayır bayıltan ya az daha az önce söyledim.
izliyor.
Ulan az önceden de mi ders almadınız?
Harbiden ya.
Thank you.
E ne oldu şimdi? Boşa yumruk.
İki adam vuruyorlar hemen gaza geliyorlar. Değil mi abi?
Hemen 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 direkt yumruk.
<laughs>
Burada da M K var.
İntikam arkadaşlar, intikam geldi. Rahat olun. Groza bıraktım beyler.
Var kanka.
<clears throat> Yelek yok mu ya bunlarda?
Abi yumruk attılarsa kaçma şansları zor zor.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Ben hatta direkt buna rushlayıp yumruk atacaktım buna da.
Değil mi?
Evet ben de ayakta yumruk
<laughs>
Vallahi bak.
deneyecektim de.
Ben dedim bayılırlar ya.
Çünkü hemen biteceklerini biliyordum.
Ben bayılırlar dedim, o yüzden şey yapmadım.
Kolsuz hemen beni baydı ya, yerde bitirmeye çalışıyor.
Ha, bitirmeye çalışıyordu.
<laughs> Gördün değil mi?
Direkt geldim Allah'tan. <laughs> Aynen.
Aa biri ban yedi. Kim lan o? Aa Batuhan solda da var.
Aa solda var Diewro.
Kanka çatışıyorlar.
Kaç kişi acaba mantar?
Aa, sislenmiş. Bilmiyorum da.
Kafalayalım mı?
Allah. Bak gene mouse dönmüyor tövbe ya.
Kayada mıymış?
Canı bir abi.
Bir daha geçeyim vur.
Evet evet kayada canı bir.
Yatıyor.
Baygın baygın kaya. Bekle yumruk atacağım.
Helal. Biz de buraya girdik.
Bekle bekle bekle.
Aa Diewro sol.
Allah. Tamam abi bir, bir kaldı galiba. Aa geldi geldi.
Tamam okey okey.
So
Baygın. Bunları yumruk Murat ne oldu?
Yumruk yumruk yumruklasana kanka onlara.
Yumruklasana lan adamı niye bitiriyor?
Aa, bunu mu?
Ha bunları diyor.
Aha. Yayında bana yumrukluyorlardı bunlar.
Aa.
Aa duymadım abi pardon.
Sorun yok sorun yok.
Bir, bir kişi daha olabilir ha.
Üste baksanıza mantarın.
Bakıyorum. Bak V S S atıyor ya.
Kanka Rozhok'tan sıkıyor ya. Aa bak balkonlu da.
Aha.
Boom.
<laughs>
Öyle olsun.
<chuckles>
Adam direkt lobiye döndü.
Gel gel gidelim.
Net bu dropta bu var tepede adam.
Nerede, hangi tepe?
Kayda da var, kayda da var.
Ay beyler sıkıştık.
Oyna oyna oyna.
Acil canın var mı abi?
Tamam oynuyoruz. Ya, ya, evet, evet.
Sen direkt.
Baygın kaya.
Emin hangisi?
Kayda da var bak şu.
Şurada şurada.
Marked an airdrop. Enemies ahead.
Tamam iyi, iyi iyiyiz ya, siz basın.
Tamam solo oynuyoruz.
Tamam tamam biz açaldık abi.
Dur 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 Batırgama Allah aşkına dur bak.
Tamam durdum durdum. Ya sadece korkutun gençler. <laughs>
Tamam.
Bak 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 vurdum onu.
Buradan vurmuyorum.
Aha çıkacak oraya.
Bize çektik.
Hadi lan bir tane daha.
Var.
Lan sen nereye sürünüyorsun gizli gizli?
Bekle abi, o öyle yapılmaz.
Hadi Diewro şöyle falsolu.
Bak izle, yaptım abi.
Var var mı top? Top var mı?
Bakayım. Al attım iki tane.
Çıktı.
Dur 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 dur.
<chuckles>
Falsolu falsolu.
Bak şimdi çıkacak abi, çıkacak.
Bakıyorum Joseph.
Hop. Ah be, çıkmadı.
Aa çıktı buna bak. Yok çıkmadı.
Kanka arkaya düştü.
Hadi Diewro be.
Ne oğlum ya?
Murat abi var mı top?
Daha nereye attın lan?
Yok valla.
Oha.
Oha anladım.
Oo yapamadınız.
Vuracak diye atamıyorum ki.
<laughs> Kanka falsolu böyle bir oturarak atılıyor galiba falsolu.
<chuckles>
Atılıyor atılıyor da sabit duruyor abi, kalkıyor.
Bas ya, seni vurursa vururum ben onu.
Kardeş selamünaleyküm.
Hareketlere bak. Ee gel şimdi. Gel Diewro gel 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 gel.
Atı. La canım bir.
Aa senin canın bir.
Bastı.
Aynen.
Bir dakika bir bayılsın.
Ya hak. Aa vuramadım lan.
Var.
<laughs>
Allah.
Ana bitmemiş.
Kafasını <laughs>
Bir kişi daha var.
Ha biri alana gitti, bir kişi daha var. Amere ile vurayım dedim de vuramadım. <laughs>
<chuckles>
Thank you.
Kaldır kafanı.
Çıkartayım abi, dur hemen.
Yo yo.
Göster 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 hop.
Bak. Bir daha çıkartıyorum abi.
Lan render bug'ım var onun.
Göstereyim atayım vurursun. Ren render bug'ı varmış.
Bak şimdi bak abi bak. Hop lan adam eşi.
Tamam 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 can az can az geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs>
Lan adam ısrarla düşürecek Joseph'i ya.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Evet kaç kill var durun söylemeyin, bekleyin bekleyin bekleyin.
Victory belongs to us.
Ama kırk olmadı. kırk olmadı arkadaşlar.
Dili yok ya.
We're the best.
Olmaz.
Yok. Oyun oyun çok azdı.
Yok ya.
Hani çok az kişi vardı oyunda.
Dili yok yok.
Yapardık da oyuncu çok azaldı. on iki baksanıza, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz.
Altı.
Yani biz
Yok yok yok.
Helal olsun.
yirmi sekiz mi? yirmi dört mü?
biz rush'a falan çıktık ya, baktık on beş kişi var oyunda. Hani adam kalmamıştı. Alabildiğimizi alalım buradan. Üf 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 kanka otuz oldu bile.
Oy çok kastı lan.
otuz dokuz, kırk, kırk, kırk.
kırk var abi, kırk var, kırk var.
Ben dedim kırk yapar diye.
Daha görüyorum, elli de göreceğiz.
Tamam iki kişi aldım ben.
Ben de aldım iki kişi.
Tamam iki benden gerisi sizden beyler.
Ben iki alacağım abi, bekle.
Aa pusuyormuş.
İkinci.
Vuramadım. Biri bana yardıma gelsin.
Nerede abi?
Evet.
Kanka killleri alamadım. Gel gel aşağıdalar gel. Diewro. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede?
İki kill var burada gel.
Geliyorum.
Aldım abi aldım.
Ha aldın mı? Helalsin tamam. Bir tane de aşağıda vardı. Burada burada.
Mayın lan.
Burada kanka.
Geldim abi geldim.
Baygındı da ne oldu bilmiyorum.
Nerede?
Burada olması lazım ya.
Aklım göremedim abi.
Nereye süründün lan? Ah.
Ha.
Baygın. Bu da tamam.
Helal.
Helal abi.
Helalsiniz, helalsiniz.
Üste gelin, üste gel, üste gel.
Geliyoruz, geliyoruz.
Beş elli at atayım Akın abi. Attım arkama.
Yok yok yok.
Al sen gene lazım olur.
Tamam.
Kitleyim.
Bina temiz mi? Var mı daha?
Hayır hayır var abi.
Yok abi burada önümüz var.
Var var.
Ne taraf? Ne taraf? Geliyorum.
Üstümde, üstümde, benim üstümde.
Önümüzde.
Üstünde mi? Tamam.
Şurada da var Akın abi.
Marked a location.
Okey okey. Üstten oynuyorum ben.
Bir bay, bir baygın üstünde.
Aldım aldım.
Bitirtme ah ulan be.
Ya yok yok.
Abi vallahi di- dış tarafta da vardı. Geç kaldım.
Var mı başka burada?
Akın abi şurada şurada var.
Şu an burada yok.
Marked a location.
Aa emin misin?
Yanlış duymadıysam eminim.
Aa evet doğru doğru. Doğru Diewro.
Aa yandı abi.
Helal lan.
E, bir tane çekeceğim.
Hangi merdiven ya?
Şurada abi şurada yukarıda.
Marked a location.
Ha. Ha gördüm.
Üstümde şu an.
Tamam.
Helalsin.
Aa bu muydu arkadaşlar benim bayıldığım adam?
Olabilir. M dört var.
M dördüm var kanka.
on dört kişi var. Tamam abi ya.
Evet.
Sıkılıyor da onu tutturamıyor bir de.
Baygın ama ben de baygınım.
Helalsin. Ben de bayacağım, ben de bayacağım. Ay.
Bayılmadın.
Uy.
Gel abi gel.
Al da yol al al.
Vur abi vur, direkt böyle vur.
Hah.
Çok havaya fırlatmasan olur mu?
Sol araba geldi ha.
Oy adam yatıyor.
Biraz yedi geliyorum.
Yedi biraz işte.
Geliyorum Diewro. Aynen helalsin. Tamam güzel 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 iyi oldu.
Bir baygın.
Helal oğlum. Sağ.
İki baygın.
Helalsin, oynadım abi direkt.
Bomba geldi.
Oyna.
Kitim yok ha.
Ay bombayı mı?
Canım az.
Üç bay, üç bir canı bir.
Helal oğlum.
Uy helal.
Üf ne yaptın oğlum?
Teşekkür ederim kanka. Eyvallah.
<laughs>
O da iyi ki gelmişsin ha. altı x
Vallahi.
<laughs>
attım Akın abi. Kar var, altı x attım. Al abi istiyorsan.
Bir dakika şurada adam bekle dur dur. Gene kit yok ya. Şey var. Ee, adı ne onun? Tavuk. Nerede kar? altı x.
Şu içeride
Kit vereyim abi gel.
Tamam
altı
Marked an enemy's death
buldum.
da var.
crate.
Bir tane kit bıraktım abi.
Abi bilmiyorum. Şu an yedi kişi var.
Bu içeride içeride.
İç, aa, ortada.
Ne?
Üstte üstte helalsin.
Baygın, baygın, baygın.
Baygın baygın.
So, sol üstten geliyor, sol üstten.
Marked a location.
Gir içeri gir. İçeri gel.
İ, içer, içeride abi adam. Adam içeride.
Ha.
Bu sefer koru. Alırsın sen orayı biz gelene kadar.
Oy, canı yok.
Hazır ol, basacağız. Hazır ol.
Hadi.
Thank you.
Bir dakika bana geldi.
Bu sefer gel çatıya gülüm.
Geldim abi oyuna.
Bekle, oynayacağız. Hemen atlama arkamdan. Şimdi gel.
Tamam.
Ben de bu taraftan gireyim mi Akın abi?
Olur olur, gir gir. Burada. Can az, can az.
Yapma yapma yapma.
Pikletme, alırsın. Bir tane daha geldi. Ah lan, geri çekilme lan.
Canım yoktu abi.
Ha tamam tamam. Alırsınız kanka orayı.
Bir tane baygın.
Help!
Oy.
Campfire'ı kesmedim.
Ölmeyin oraya, ölmeyin, alırsınız.
Aldım.
Hele hele.
Helal.
Gel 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 gel.
Bitti mi?
Geldim geldim. Dışarıda biri var da bot herhalde bu.
Uhu. Hadi lan.
Valla aynı anda.
Gel.
Aga be. Drop'un üstüne düşemedim lan.
Bir, iki, üç.
Üç gir.
Lan beni drop sanıp vurmasınlar. <laughs>
<laughs>
Aa vururlar ha, dikkatli.
Drop nereye düşüyor? Tamam, köprüye düşüyor. Köprüdeyim kanka. Drop'u alacağım. Herhalde silahları hallederiz böyle.
Geliyiz, geliyiz. Oha Batı ne desin? Köprü dediği yere bak.
Köprüdeyim.
Oy.
Köprüdeyim oğlum, ne yapayım? Ah. Lan aşağı düştü lan drop. Üf.
Ana benzinli araba yok. Solda araba yok.
A M R buldum. Lan beni böyle öldürtmeyin ha. Kasıyor altmış sekiz F P S sayda.
Tamam, ora, ora gidersen ölürsün bu arada.
Ya sen rahat ol Diewro. Ben daha ölmedim.
Hadi. Dedikten on saniye sonra.
Uy.
<laughs> Çabuk gelin.
<chuckles> Geliyor bir
<laughs>
Çabuk gelin.
Yardım edin.
<laughs>
<chuckles>
Anıl enerji var mı?
Murat abi enerji bir tane var.
Ay gördüm.
Al.
Ay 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 ay.
Şutlasana beni.
Kanka Nova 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 var.
Kaldır kaldır kaldır.
Allah! Dur yanlış oldu.
Ulan Murat abi.
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Gel gel onu bir daha.
Kardeşim geçmiş olsun.
O onu
Uy.
Kaldır Murat abi, kaldır, havaya kaldır Murat. Biraz sağ yap.
Tamam.
Sol yap.
Lan ne zıplıyorsun?
Biraz ileri aşağı indir. Biraz aşağı indir. Tamam vur
Lan
<chuckles>
şimdi.
vuramıyorum.
Adam beni suya atıyor ya.
<laughs>
Ya zıplıyor bu. Kimdi arkadaşlar?
Murat abi bana da vur, bana da vur.
Kimdi bu? Ben ben kim vurdum? Adı neydi?
Abi o kadar görmedim.
Murat abi gel.
Vursam mı acaba?
Ya.
Sıkıştı diye mi zıplıyordu?
Sen vurdun öldük abi.
Hayır tamam, baygın çektim ben.
Abi denize denize.
Ha baygın çek.
Oo, bunlara basmışlar. dört kişi. Oğlum ben seni keşke vursaydım. Zaten vuracaklar seni şu an. Kanka çabuk gelin ha.
Tamam. Düello'yu düelloyu yolladım.
Anıl abi ne yapıyorsun?
Lan siz daha neredesiniz? <laughs> Ben kaçıyorum.
Kanka buraya attı bizi.
Abi, sağ olsun Murat abi güzel şut çekiyor.
Araba var mı araba?
<laughs>
<laughs>
Yok kanka.
Suya kadar fırlattı beni, Allah razı olsun.
Aa, benzinlik geliyor.
Hmm. Bir bu eksikti.
Batırgame ölme ölme geliyiz.
Lan ölme mi var?
Geliyoruz abi.
Arkam, önüm, her yerim dolu şu an.
Sen rahat ol geliyiz.
Size beleş fight kazandırdım.
Sudayız zaten.
Aha geliyorlar vallahi.
beş dakikaya geliyoruz. <chuckles>
Burada sen de yüzme bak, seni beklerse ölürsün.
Kardeşim geçmiş olsun.
Vallahi araba yok Anıl, adamlar var.
Önümü önümü boşalttım. Silahım yok ki oğlum. A M R var. Aha gene kasıyor. Kesin köprü geliyor.
Tamam tamam hallederiz abi.
Evet köprü geliyor.
Sen hiçbir yere savaş olma şu an.
Dur dur, nereye gitti görmedim. Ah arkam. Hayır.
Hayır Batırgame.
iki dakika daha dayan abi, geliyoruz.
Suya atlıyorum. Suya atladım, artık yapacak bir şeyim yok.
Anıl abi tekneyle mi gitsek?
Nereye gideceğiz lan zaten?
Beyler.
Araba mı arayacağız oğlum bir de? Arabayı bulamazsak G G. Geliriz geliriz Batırgame.
Lan oğlum üç saat oldu. üç saat öldüm. Vurdu ya suda.
Vallahi hiç,
Gördü ya suda.
hiç araba yok yemin ediyorum.
Be Batırgame be.
Ah ulan be. Ne yapıyorsunuz oğlum siz suda ne yapıyorsunuz? <laughs>
<chuckles>
Yemin ederim şu tepkiyi bekliyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Ya. Adamlar suya girin lan, ne işiniz var suda sizin? Şuradan araba bulsaydınız ya.
Abi Murat abi çok güzel şut çekti bana.
Yok yok araba hiçbir yerde yok.
Suya düştüm.
<laughs>
Bir baktım ikisi de arkamda geliyor. <laughs>
Ama sen de değil kanka.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben boşuna orada savaş veriyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Adamlar suya girmiş ya.
Allah.
Oğlum köprüde iki üç takım var.
Geliyiz Batırgame, geliyiz. Sakin ol.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
<laughs> Sakin ol.
<chuckles>
Sanki Batırgame ölmemiş gibi. Hadi hadi.
<laughs> Lan silahım
Abi bin tuşu çık.
İntik İntikam alacağız.
olsa suya atlamayacağım, hani savaşacağım. Ama Uzi var yirmi beş mermi, adamlar dört kişi. <laughs> Hangisini sıkayım? Soldan çıkın kanka.
İntikam almaya gidiyoruz.
Köprüye girmeyin, soldan çıkın.
Aa su, suda adam var la yüzü.
Aa gördüm.
Vallahi mı lan? <laughs> Oğlum ya.
Eşya durdum.
Nerede lan? Ben niye görmüyorum? Ana.
Ana yazık lan.
Bir tane daha olabilir. <laughs> Ne alaka lan?
<laughs>
<laughs>
Abi alan değil ki bura, biz niye buraya yüzüyoruz?
Aa, buraya niye geldin ki? Dön dön.
Ya ben. Kanka adamlar köprüde yani.
Aa.
Patlatabilir.
Bak gördünüz mü?
Temizliğe temizliğe gidin diyor işte adam.
Ha. Ya var ya. Ben orada can mücadelesi veriyorum. Adamlarla savaşıyorum. Bir ona vuruyorum, bir ona sıkıyorum. Adamlar deniz keyfi yapıyor ya.
Aa açıkta.
<laughs>
Sıkma sıkma burada sakın ha.
Şurada var.
Sıkmıyor, tamam
Watch out!
Lan sıkma.
sıkmıyorum.
<laughs>
Beyler deniz keyfiniz bitti mi?
Bitti bitti abi, geliyoruz.
<laughs>
İntikam var.
Güneşlenmeye mi çıktınız? <laughs>
Geldik kanka.
<chuckles>
Aa hakkımız bitiyor lan. elli saniye var.
Aa aldım Joseph. Diewro birinin canı az.
Hiç yok.
Joseph support'ta full. Önüne bomba at Diewro, yakına at. Yakına at bir tane.
Biliyorum biliyorum abi, patladı patladı patladı.
Ha. Helal oğlum. Aa bunlar beni vuranlar.
Bir,
Bunlar lan bunlar.
diğeri de patlayacak.
Bekle lan geliyor.
Joseph o baygını çekebilirsen çek.
Diğeri düşecek. Tamam abi.
Sağa sürünüyor ha.
Ya çekilir o, çekilir, sıkıntı yok.
Adamlar beni acımasızca vurdu oğlum.
Anıl so solun geliyor.
Allah abi araba geldi.
Aa, arabayla kafa attı. Bombala Diewro.
Değil.
O arabayı patlatsana Joseph.
Anlataya.
Arabayı patlat. Murat oyna Diewro ya. Helal oğlum.
Ne oldu?
Oynadım.
Patlat arabayı Joseph. Patladı mı? Patladı, bayıldı bayıldı.
Düştü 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 düştü.
Son bir, son bir. Aa, önünde.
Önümde.
Joseph gel.
Oynadım.
Kaldırmış. Kaldırmış.
Ay. Canı çok az.
Helal.
Öyle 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 öyle. Rahat ke.
Helal.
İyi, helal.
İn İntikam alınmıştır arkadaşlar.
Alel be.
Rahat olun.
Şimdi bana M
Alındı bu arada.
Adamlar beni suda resmen var ya acımasızca vurdular lan.
G'yi al.
Thank you.
Ah kardeşim benim.
<laughs> Ha ulan silahım olacaktı var ya, ne sprey atardım geldiklerinde ya. Silahım yoktu.
Aynen öyle abi.
Aynen öyle kanka.
<laughs> A M R vardı da bende üç mermisi ne vardı? Gerek yok almaya.
Evet, ben iki M dörde geçiyorum.
Yanlış görmediysem burada olabilir Diewro.
Bir gelsene de sanki burada adam gördüm. Aynen değil mi? Aynen burada.
Evet burada burada.
Hayır orada orada.
Asa. Beyler basın basın.
Ulan dün
Basın beyler.
Bas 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 bas.
Zıplıyor.
Gel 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 gel.
zıplıyor.
Ne?
Zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor mu?
E ne yapalım?
Ha zıplıyor, tamam tamam zıplıyor
Ha ben gidiyorum.
Tamam diğerlerine gidin, diğerlerine gidin.
zıplıyor. Git abi git git git.
Arka arka sıkıyor.
Lan lan. Bunlar ne yapıyor?
Onu vurmasa ha şey mi?
Adamlar bizi çekti abi.
Ya.
Kime sıkıyor?
Bize sıktı abi yukarıdaki.
Sık sık tam sık. Yukarıdaki sıktı, yukarıdaki.
Zaten sıkma sıkma.
Hayır bu buradaki sıktı mı?
Bunlar değil. Bunlar değil, diğerleri. Arkadakiler sıktı Diewro.
Ya.
Ha onlar sıktı.
Zıplayanlar bizi çekti abi.
Zıplayanlar değil lan.
Kanka zıplanan sıktı ya.
Onlar çekti.
Allah Allah.
Zıplayan çekti bizi.
He ya.
Ne alaka lan?
Anlamadım ki.
Abi anlamıyorum ya.
Ya Batur ya beni izliyor muydun?
Seni izliyordum ben zaten.
Mouse'um bozuk ya, iki kere dürbün açık kap. Ya vuracağım abi.
Aa önünde yatıyor.
Aha.
Yatıyor.
Andayoli. Aa.
Ne?
Oğlum la ölüyordun la.
Lan bir an vuramayacağız.
<laughs>
Abi çocuk ölmedi ha. M G ölmesi lazım.
Oydu sarı mumyalı aynı adam zıpladı. Abi adam işte o zıplıyor mesela bize. O bizi vurmuyor ama arkadaşı vuruyor. Ya bunu anlamıyorum ya. O çok saçma bir şey işte. Ya arkadaşını da ikna et. De ki hani ben bunları tanıyorum, sıkmayalım. O zaman tamam. Aa baygın. Baygın değilmiş lan.
Ya yemin ediyorum var ya.
Öldü.
Gene dürbün açamadı. <laughs> Aşağıda sis var ha.
Evet ya, gördün değil mi? Onu vurdu galiba abi. Benim vurduğum.
Sağ tepeye çık istersen. Onu mu vurdu o?
Galiba vurdu. Vurdu sonra arkadaşı tutmaya çalıştı.
Bu vurduğun adam öldü mü direkt peki?
Direkt öldü o abi.
Öldü öldü.
Hadi Diewro one man squad ya. Kalmış beş kişi zaten.
Ah.
Aa dropta lan.
Ya yeter ya.
Oha sağda da var.
Bomba yiyeceksin.
Yüzde yüz. Cam basıyordur da. Tipe bak.
Abi bir tane daha var. Bomba çeksene. Kırmızılıya.
Lan oğlum.
Messi Messi arkaya doğru. Olur mu bilmiyorum ama.
Geldi.
Sola açıldı. Arabaya bindi. Evet.
Lan açıl artık dürbün ya.
Evdeki ne oldu Diewro?
Çıktı çıktı arabayla.
Arabayla gelen o galiba.
Lan açılsana ya.
O ne lan? Diewro'ya bak.
<laughs>
<laughs> Lan dürbüne bak ya.
<chuckles>
Tekerin gitmiş.
Biliyorum biliyorum.
Adam zor şartlar altında oynamaya çalışıyor. Ha onlardan mı vurdular acaba?
Ölecek abi.
Ha sağda sağda sağ aç.
Ay gelmiş gelmiş.
Tamam sağ aç. Diğeri onu alıyorsun, oyun bitiyor. Kişi kalıyor ekstradan.
Al bakayım kardeş.
Sola açılan var. Bir bomban daha var mı ağaca?
Var abi. Hadi.
Bas canını, bas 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 bas.
Oğlum nasıl bir adamsın lan sen? Adam ölümsüzlüğü öldü öldü.
Arkadaki çok info veriyor bak. Arkadaki ha tam öldü. Bu nasıl ölmüyor lan harbiden? Soldaki ne yaptı Diewro? Aa helal.
Aha düştü.
Son bir ha. Birebirsin. Aa sağda gördün. Sağda sisin sağ solunda.
Aldım.
Sisin solunda. Yatıyor olabilir orada, dik dikkatli ol. Aa sağda.
Eee.
Hadi bakayım.
Helal be. <laughs> Oğlum bu ne?
Hadi bakayım. Bozuk mouse'la.
Zor şartlar altında.
<laughs>
<laughs>
Abi oynayamıyorum ya mouse yüzünden.
We are number one.
<laughs>
Vallahi helal olsun ha.
Yemin ederim basıyorum ya iki üç kere açıyor dürbünü.
Arkadaşlar Diewro'ya bugün şöyle ikinci helalleri alalım ya. Vallahi helal olsun.
Bayağıdır yoktuk.
Birileri demiş öldü ha.
Şu killere bak ya.
<laughs> Kaç kill dur?
Aynen öyle.
on.
Ee, otuz beş.
Harbi lan. Ah be.
Evet.
Yapardık ya.
yirmi otuz otuz. Ölmeseydim yapardık.
Vallahi.
Be. Çok yakındı.
Olsun. İyiydi iyiydi.